Altay, atacağın tek bir yanlış adım çok büyük şeylere sebep olabilir.
Sadakatinden nasıl emin olacağım?
İnfazın bizzat Korkut tarafından yapılmasını istiyor. Saldırı için ona istiyorum.
Altay'ı zapt edebilecek miyiz bilmiyorum. Selen'in ölümü dahil bir sürü şeyin kraliçenin neden olduğunu anlayacak.
Namı diğer Kurt Bey. Akif Başkan seni vurduktan sonra beni uyardı. İkinciye karşısına çıkarsan şansın olmaz dedi.
Şansını zorlamamayı öğrenmişsin. Güzel başlangıç. Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz kardeşim.
Kraliçeyi arıyorsun. Ve onun gözlerinin içine bakarak bir çift laf söylemek en çok senin hakkın.
Yolun sonu diyorum Tufan. Kötüler için yolun sonu.
Teşkilat Pazar günü T R T bir'de.